Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlar ve güzel insanlar, yine güzel bir videoyla karşınızdayım. E, bilançolarını beğendiğimiz şirketleri yavaş yavaş paylaşıyoruz burada YouTube kanalımızda. E, ve genel itibariyle potansiyelli hisseleri burada paylaşıyoruz. Hissenin olması gereken fiyatı kaç T L'dir? Onları e, bir bakıyoruz, inceliyoruz. Tabii bu tarz şirketlerin olması gereken fiyatları biz burada paylaşmıyoruz. Biz otuz dışındaki şirketlerin olması gereken fiyatları burada maalesef paylaşamıyoruz. Genel itibariyle e, meraklılar varsa katılda paylaştığımızı söyleyebiliriz. Olması gereken hedef fiyatı kaçtır? Şimdi genel itibariyle baktığımızda böyle biraz da sesim e, sıkıntılı geliyor değerli dostlar. Biraz soğuk algınlığı almışım. O yüzden dilim döndüğünce e, aktarmaya çalışacağım. Genel itibariyle çeyreklik satışlar, çeyreklik FAVÖK, çeyreklik net kar tarihin zirvesinde gerçekleşmiş. Yani iki bin on dokuz itibariyle en iyi bilançosunu açıkladığını görebiliyoruz. Burada genel itibariyle öz kaynakların kısa vadeli borçlara ve uzun vadeli borçlara oranı yüzde otuzluktur toplamında. Ve genel itibariyle yüzde yetmişi yüzde otuzluk bir öz kaynak sahibi olduğunu görebiliyoruz. Yani borçluluk anlamda da şirket herhangi bir sıkıntı yaşamadığını görebiliyoruz. Burada da zaten borcu olmadığını görüyoruz. Hatta kasasında güzel bir para da biriktirdiğini burada görebiliyoruz. Dönem varlıkları finansal borçlara oranı ciddi anlamda yüksek olduğu için herhangi bir borçluluk anlamda da sıkıntı yaşadığını görmüyoruz. Cari oranlar, brüt kar marjları genel itibariyle olumlu yönde etkileniyor gibi dursa da çeyreklik anlamda e, brüt kar marjı ve FAVÖK marjı biraz gerilediğini görebiliyoruz. Büyüme anlamında herhangi bir sıkıntı yok. Borçluluk anlamında herhangi bir sıkıntı yok değerli dostlar. Şurada genel itibariyle bir baktığımızda e, burada satışlara baktığımda ciddi anlamda bir satış büyümesi olduğunu görebiliyoruz. Ciddi anlamda satışlarını arttırmış. Net esas faaliyet karı, ondan sonra ana ortaklık payları FAVÖK ciddi anlamda bu şekilde e, e, net satışlarla beraber doğru bir şekilde hareket ettiğini görebiliyoruz. F K'sı ve piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalamasının altında olduğunu görebiliyoruz. Şimdi genel itibariyle e, bir bilanço analizine başlayalım. E, nakit ve nakit benzerlikleri yüzde beşten yüzde on dörde çıkmış. E, nakit ve nakit benzerliklerin içerisinde brüt ser-, işletme sermayesi yüzde dokuz buçuktan yüzde yirmi yediye çıktığını görebiliyoruz. Kısa vadeli borçlar yüzde yirmi yedi buçuktan yüzde yüz ikiye çıktığını görebiliyoruz. Buradaki kısa vadeli borçlar sizi korkutmasın değerli dostlar. Zaten borçsuz bir şirket. E, satışları da yüzde altmış sekizden yüzde yetmiş bir seviyesine gittiğini görebiliyoruz değerli dostlar. Şimdi şöyle bir yabancı para pozisyona bakalım.
Bir önceki dönemde bir milyar iki yüz yirmi beş milyon üç yüz yetmiş bin e, döviz net yabancı para pozisyonu varken an itibariyle iki buçuk milyar T L e, yabancı para pozisyonuna sahip olduğunu görebiliyoruz. Buradaki artışı da görüyorsunuz. E, döviz anlamda herhangi bir e, engel teşkil etmiyor. Risk anlamda bir risk içerdiğini görmüyoruz değerli dostlar. Şimdi kısa vadeli kaynaklarda baktığımızda böyle net finansal borçlar e, yani e, ufak bir şekilde geri çekilme yaşadığını da gördük. Genel itibariyle zaten borç anlamda herhangi bir sıkıntı yaşadığını görmedik değerli dostlar. O yüzden burayı geçiyorum. Bizim için önemli olan rasyolardan bir tanesi göstergeleri ve hisse e, risk içerip içermediğine bir bakmak gerekiyor. Burada e, e, likidite oranlarına baktığımızda gayet e, olumlu e, bir hava olduğunu görebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı görmedik. Faaliyet oranları da gayet normal seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Fon yaratma gücü iyi, faiz ödeme gücü biraz gerilemiş. Bu da biraz e, olumsuzdur şirket tarafında. Etkinlik oranları da işte böyle vasat gibi duruyor açıkçası. E, burada büyüme oranları bizim için önemlidir. Bir şirket e, cari fiyatlarla büyürken reel fiyatlarla küçüldüğünü görebiliyoruz. Varlık artışı ve öz kaynak artışında bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Burada dediğimiz gibi değerli dostlar e, bu Edward Altman Z-skoru ve Gordon Springate'in e, Z-skor analizine göre e, e, şirket herhangi bir e, risk içermediğini görebiliyoruz. Genel ortalama da gayet iyi olduğunu da görebiliyoruz değerli dostlar. Bu da bizim için olumlu bir etkendir. Genel itibariyle baktığımızda nakit akıma baktığımızda değerli dostlar S S faaliyetlerden net nakit girişi dönem sonu nakit artış oranı yüzde yüz altı, yüzde yüzün üzerinde ne kadar olursa o kadar iyi. İşletme faaliyetlerinde net nakit girişi dönem sonu net nakit artış oranı yüzde yüz altı oranında, bu da gayet olumludur. Burada e, satışların satış karlılık anlamında zaten oraya baktığımızda biraz önce yüzde yüzün üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Biz şirkete ortak olduğumuz için şirket karlılığına ve ortak karlılığına dikkat etmemiz gerekiyor. Aktif karlılığına baktığımızda yüzde yirmi beş buçuktan yüzde yirmi dokuz nokta elli yedi seviyesine çıktığını görebiliyoruz. E, satış karlılığına baktığımızda seksen beş buçuktan doksan yedi buçuk seviyesine gittiğini görebiliyoruz. Ortak karlılığı yetmiş dokuz buçuktan seksen bir nokta kırk iki seviyesine ilerlediğini görebiliyoruz. Bu da gayet olumlu bir durumdur değerli dostlar. Kar zarar durumuna baktığımızda burada toplam maliyetlerin altmış sekiz buçuktan otuz dört otuz beş seviyesine düşürmesiyle beraber brüt kar marjını, brüt karını otuz bir buçuktan altmış beş seviyesine çıkarmış. E, maliyetleri düşürmesiyle brüt kar artmış değerli dostlar. Burada faaliyet giderlerine baktığımızda faaliyet giderleri yüzde ondan yüzde bir seviyesinin altına düşmesiyle beraber esas faaliyet karı yüzde yirmi birden yüzde altmış dörde çıkmış. Net faaliyet karı yüzde sekizden yüzde elli yediye belirgin bir şekilde arttırdığını görebiliyoruz.
E, finansal gelir gider öncesi kara V V K baktığımızda seksen ikiden doksan yedi buçuk seviyesine gittiğini görebiliyoruz. Vergi öncesi kar bizler için önemlidir. yetmiş iki seviyesinden doksan beş seviyesine çıktığını görebiliyoruz. Genel itibariyle e, beğendik değerli dostlar. Kar anlamında da e, burada kar muhafazakarlığı ve e, kumülatif karlılık anlamında ufak bir gerileme söz konusu olsa da diğer e, oranlar gayet olumlu bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi genel itibariyle e, borsada olması gereken hedef fiyat kaçtır diye bir soru soracaksanız e, ederinin altında işlem gördüğünü size söyleyebiliriz. Genel itibariyle şirket ederinin altında işlem görüyor. E, bu yüzde kaç bir primdir? E, nasıl bir prime sahiptir? Onu da zaten katılda paylaştık. Dediğimiz gibi biz otuz şirketlerin dışında biz e, paylaşmıyoruz. Hedef fiyatı, olması gereken fiyatı. Biraz sonra Vestel'e bakacağız. Vestel'de e, söyleyeceğim değerli dostlar sizlere. Vestel'deki karı, e, olması gereken fiyatı sizlere söyleyeceğim ve cümbür cemaat bir şekilde izleyin, dinleyin değerli dostlar. Genel itibariyle G S D Holding, hatta paylaşayım mı? Yani ederinin çok altında olduğunu <clears throat> söyleyebilirim. Bu nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum ama indirgenmiş nakit akımına göre şirket olması gereken hedef fiyatının çok altında olduğunu söyleyebilirim G S D Holding'de. Genel itibariyle bir grafiğe baktığımızda değerli dostlar, ben olsam iki doksan seviyesinin altı kapanışlarda stop loss. Çünkü öbür türlüsü ne olur ne biter bilmiyoruz veya buradaki iki elli beş seviyesine de gelebilir. Öbür türlüsü üstünde olduğu sürece devam edilebilir. Çünkü yani teknik bazlı baktığımızda zaten beş T L ederi var. Ama ne olur ne biter bilmiyoruz tabii ki. Yani borsamız ne olacak ne bitecek. Ee, bu savaş bitiyor mu bitmiyor mu e, bizler de bilmiyoruz ama genel itibariyle beğendiğimizi, iyi bir şirket, e, iyi bir bilanço açıkladığını söylemekte fayda var. Hatta burada değerli dostlar bazılarınız bilmiyor ama şurayı çok takip edin. Yani e, Baldık Kuru e, endeksine mutlaka ama mutlaka takip edin. Bakın değerli dostlar, çünkü burası çok önemli bir husustur. E, bakın burada genel itibariyle evet, şuradaki yükseliş itibariyle iki bin yedi yüz yirmi dokuz seviyesine, yani buradaki endeks ne kadar yükselirse o da bu hisseler için o kadar önem arz edecektir. Burada bir direnç varmış. Buradaki direnci aşar ise daha güzel olabilir. Yani e, iki bin, üç bin iki yüz seksen, üç bin, hatta şurası e, üç bin dört yüz yirmi dört seviyesi bizim için önemli bir direnç noktasıdır. Buraya dikkat edin. Yani e, bu şirketi alan her yatırımcı buradaki endeksi takip etmesi gerekiyor. Buradaki endeks düşerse oradaki şirket üzerindeki baskı da artabilir. E, ama genel itibariyle bilançosu iyi olduğu için önümüzdeki zaman dilimi içerisinde yerinde durur mu? Ben onu bilmiyorum. E, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al satı tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.